Kemalistler Mustafa Kemal'in mason localarını kapattığını söylerler. Oysa bu tamamen yalandır. Şimdi beni dikkatli dinleyin. Masonlar bir dernek statüsündedir. Bir derneği kapatabilmeniz için mahkeme kararına ya da bir kanuna ihtiyaç vardır. Ortada masonların kapatıldığına dair bir kanun yoktur. Zira Mustafa Kemal mason üstadı olan Mim Kemal Öke'ye, madem ki siz masonlar milliyetçi, halkçı ve cumhuriyetçisiniz, CHP'nin sizden bir farkı yok. O halde size ihtiyaç da yok demişti. Hatta Masonlar 1935 yılında Atatürk'ün kurduğu Anadolu Ajansı'nda mevcut hükümetin kendi ideallerine paralel gittiğini, bu yüzden mason localarının hiçbir kanun olmaksızın kendi kendilerini feshettiklerine dair beyanname yayınlamışlardı. Kendi kendilerine uyku sürecini alan masonlar artık yer altındaki sığınaklarından çıkmış, Atatürk'ün kurduğu halk evlerine kapağı atmışlardı. Hatta o dönem gazetelerde kendi kendilerini fesheden masonlar mallarını halk evlerine bağışladılar. Dün gece Beyoğlu Halk Evi'nde masonların üyelik kaydı yapıldı. Bunun üzerine halk evinde bir çay ziyafeti verildi diyordu. Sığınaklardan çıkan masonlar sadece halk evlerinde toplanmamışlar. Üniversitelere, Türk Tarih Kurumu'na, Türk Dil Kurumu'na, özellikle de meclise kapağı atmışlar, faaliyetlerine burada devam etmişlerdi. Nitekim Mustafa Kemal döneminde devleti devlet yapan her kademede bir mason üstadı görmeniz mümkündü. Haydar Rıfat Bey'in Farmasonluk kitabında Atatürk'ün değişmez İç ve Dışişleri Bakanı'nın ve Meclis Başkanı'nın mason üstadı olduğu, Danıştay, Jandarma Genel Komutanı, belediye başkanları, valilerin yanı sıra 92 milletvekilinin mason olduğu yazmaktaydı. Adeta devletin bacasını masonlar sarmıştı. Bu kitap Atatürk'ün en güçlü olduğu dönemde 1934 yılında basılmış, hiçbir şekilde yalanlama yapılmamıştı.
Atatürk niye masonluğu yasaklıyor? Yani zararlı bir faaliyet olduğu için mi, gizli bir faaliyet olduğu için mi? Niye yasaklamış masonluğu?
Masonluk Türkiye'de kapatılmıyor. Kendi kendisini kapatıyor. Hatta o zamanın yöneticileri bir açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki bizim umdelerimiz ifadesini Cumhuriyet Halk Partisi'nde bulduğundan biz kendimizi kapatıyoruz. 1935'te de bu faaliyetler bizim uyku dönemi dediğimiz bir süreçle 1948'e kadar kesintiye uğruyor.
Mason localarının kökü dışarıda olduğu için Mustafa Kemal tarafından kapatıldığını iddia eden Kemalistlerin kendilerine sorması gereken bir soru var. Mustafa Kemal kökü dışarıda olan bir yapının elemanlarını niçin görevden alıp vatana ihanet ettikleri gerekçesiyle mahkemede yargılamadı? Nitekim o dönem devleti devlet yapan her kademede bir mason üstadı görmeniz mümkündü. Onları görevden almayarak Mustafa Kemal kökü dışarıda olan bir yapının elemanlarına devleti mi teslim etti? Oysa o dönemlerde Allahu Ekber, La ilahe illallah diyen Müslümanlar ağır ceza mahkemelerinde yargılanıyordu. Allah'ın adının anılması devletin içindeki masonların varlığından daha mı tehlikeliydi? Bakın Mustafa Kemal'in özel doktoru, aynı zamanda mason üstadı olan Mim Kemal Öke, Mustafa Kemal'in mason localarına çokça iltifat ettiğini, Atatürk'ün Ankara'daki mason locasına her yıl düzenli olarak 3000 lira bağış yaptığını söylüyordu. O dönem bir memur maaşı 20 liraydı.
O dönemin İçişleri Bakanı Şükrü Kaya masondur, kardeşimizdir.
Şu kaya.
Ve bize yani artık bu faaliyetleri Türkiye'de sürdürmenin mümkün olmadığının haberini veriyor. Zaten biz kendimizi kapattığımız için de İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra yeniden çalışmaya başladığımızda mallarımızı geri almamız mümkün oluyor. Ama bunu Atatürk'ün bir masonluğa karşıtlığı olarak görmek mümkün değildir.
Zaten Mustafa Kemal 1936 yılında Cevat Rıfat'ın yayınlamış olduğu Masonların ve Yahudilerin gerçek yüzünü anlatan kitabın satışını durdurmuş, mevcut baskılarında toplattırmıştı. Nitekim Mason üstadı olan Celil Layıktez, Mustafa Osman'a İsrail ziyareti sırasında Atatürk imzalı bir belge verildiğini ve bu belgede Atatürk tarafından Yahudilik ve Masonluk karşıtı kitabın yasaklandığının yazdığını söylemişti. Hakikaten de devlet arşivlerimizde böyle bir belge mevcut. Ekranda ilgili belgeyi görmektesiniz.
Dünyadaki muhtelif masonların bir toplantısı İstanbul'da yapıldığında bu toplantı Atatürk'e saygılarını sunuyor. Atatürk başarı dileklerini gönderiyor. Yani Atatürk'ün bir mason karşıtlığının olmuş olması halinde zaten bu süreç 1935'e kadar da sürmezdi. O dönemin masonlarına baktığımız zaman bunların neredeyse
Hepsi politikanın içerisinde. Ya asker ya politikacı.
tümünün Atatürk'le birlikte gelen Türkiye'deki dönüşümü ve Cumhuriyet değerlerini destekleyen insanlar olduğunu görüyoruz.
Tarihler 1932 yılını gösterdiğinde 21 ülkeden toplam 38 Mason üstadı Atatürk hükümetinden özel izin alarak İstanbul'da bir toplantı düzenlemiş. Gazeteler ilgili toplantı hakkında Masonlar İstanbul'da toplanıyor diye manşet üstüne manşet atmıştı. Hatta İstanbul'da toplanan Masonlar Mustafa Kemal ve İnönü'ye teşekkür telgrafı göndermişlerdi. Bakın Milliyet gazetesi o günü şöyle anlatıyor. 7. Büyük Mason Kongresi bugün saat 10.30'da İstanbul'da düzenlendi. Mason toplantısını idare eden heyet başkanı ve Belçika Mason Üstadı Mustafa Kemal ve İnönü'yü tebrik etti. Toplantıda Mustafa Kemal'in memlekette yaratmış olduğu büyük inkılaptan, medeni kanundan, yeni alfabeden ve kadınlara verilen haklardan övgüyle bahsedildi. Mason üstadları toplantı sonrası özel bir vapur ile İstanbul gezintisi yaptılar. Türkiye tarihini şöyle bir incelediğimiz zaman neredeyse bütün darbelerin, faili meçhul cinayetlerin arkasında Mason tarikatını görmeniz mümkündür. Sultan Abdülaziz'in şehit edilmesinden tutun, Sultan Abdülhamid'in tahttan indirilmesine, İsrail'in kurulmasına kadar her olayda parmakları var. Maalesef bugün hala aktif bir şekilde faaliyetlerini yürütüyorlar. Her sene düzenli olarak Anıtkabir'i ziyaret ederler, Mustafa Kemal'e olan bağlılıklarını gösterirler. Ne hikmetse dini cemaatlerin kapatılmasını isteyen Kemalistler, Mason tarikatlarına karşı adeta üç maymun oynuyorlar.
Şimdi Yahudi, İsrail kurulana kadar dünyada en çok sürünen milletlerden biridir. Ama netice parayı ve felsefeyi silah olarak kullanmak suretiyle dünya milletlerinin bütün mütehayyizanını, seçkinlerini kendine uşak yapmıştır. Masonluk budur. Siyasette, ticarette yükselmek hırsı olan insanlar mason olurlar. Kendi nüfusu cihan hakimiyetine yetmediği için başka milletlerin muhteris insanlarını ihtirasından yakalayarak, kendine alet olarak kullanarak dünyada görünmeyen bir fikri ve iktisadi hakimiyet tesis etmişlerdir. Siyonizm bir imperyumdur, imparatorluktur. Her yerde teması vardır.
Bu video gerçekten çok önemli. Daha da derine inerek başımı daha fazla derde sokmak istemiyorum. Zaten birçok sorunun cevabı şu kısacık videonun içinde belgelerle kayıtlı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.